Selamünaleyküm sevgili dostlarım. İsmi Cübbeli Ahmet olarak bilinen Ahmet Mahmut Ünlü'nün bir zamandır İsmail Ağa camiasına, bu camianın hocalarına, annelerine, kızlarına ve gençleri bir arada tutmak için mücadele eden derneklere attığı iftiralar ve yine hakaretleri sebebiyle kendisine cevap niteliğinde 3-4 tane video çekmiştik. Bugün çekeceğim video ile birlikte arkadaşlar içinde bulunduğum sivil toplum kuruluşlarında ve bazı teşkilatlarda gönüllü olarak yaptığımız görevleri aksatmamak adına burada hizmetimizi ve enerjimizi harcamaya devam edeceğiz. Çünkü benim çok önemli bir derdim var. Gazze gibi bir derdim var benim. Ve benim yine bu ülkede düşman olarak belirlediğim ve dünyada düşman olarak belirlediğim Siyonist Yahudiler var. Ben ülkemde Siyonist Yahudi istemiyorum. Dolayısıyla iç cepheyi sağlam tutmak adına gece gündüz bunun mücadelesini veriyoruz. Ve vermeye de devam edeceğiz inşallah. İnsanlarımızı gelecekte olan, görünürde olan fakat insanların uyuduğu, görmediği büyük savaşa hazırlamamız gerekiyor. İç cepheyi sağlam tutmamız gerekiyor. İnsanları şuurlandırmamız gerekiyor. Bu sebeple de enerjimizi burada harcamak istiyoruz. Biz bu video serisinde kapıya sahip çıkmaya çalıştık. Yarın ihtiyaç olursa yine sahip çıkmaya gayret ederiz ama bu sahada çalışan çok kardeşlerim var, kıymetli kardeşlerim var. Rabbim onlardan razı olsun. Allah'ın izniyle gerekli mesajı gerekli yerlere göndermiş olduk. Gıkları bile çıkmadı, cevap bile veremediler, altında ezildiler. Ama özellikle benim değinmek istediğim konu şu. Maalesef bu cübbelinin fitnesinden sonra bayanlar erkeklerden, erkekler bayanlardan, eşler ayrılmak istiyorlar. Diyor ki bir mesaj atmış. Benim eşim Fikri Efendi'ye bağlı. Ben şimdi bunun çocuklarını mı doğuracağım diyor. Benim doğuracağım çocuklar diyor Mahmut Efendi'nin yolunu bozanlardan mı olacak? Yapmayın arkadaşlar. Yapmayın kardeşlerim. Siz ne yapıyorsunuz? Bir adamın fitne kayığına binip de denizde mi boğulacaksınız? Yarın bir gün Allah'ın izniyle taşlar yerine oturacak. Efendi Hazretleri'nin de ilk şeyh olduğu zamanlar bunlar yaşandı. Taşlar yerine oturacak ama dönüp baktığınız zaman ortada aileniz kalmaz. Bu adam son model arabasına binip akşam villasına gidiyor. Çocukları lüks bir hayat yaşıyor. Siz ne yapıyorsunuz? Bir heyecana kapılıp eşinizi boşamak istiyorsunuz. Ne olacak sonra? Ne olacak? Ortada kalacaksınız. Bu çocuk nasıl büyüyecekler? Aile kopmuş olacak. Yarın pişman olup bir araya gelemeyeceksiniz bu sefer. Lütfen akıllı olun. Eşlerinize son derece saygıda kusur etmeyin. Ne erkek ne bayan. Birbirinize kenetlenin. Allah'ın izniyle bu kapıyı hep beraber ayağa kaldıracağız. Bu kapı yıkılmadı ve yıkılmayacak Allah'ın izniyle. Ama lütfen siz sağlam durun.